Selam YouTube, FM. Her hafta hasta olup yanıma gelen Varoş'la birlikte tekrardan video çekeceğiz. Ve gene hasta. Gene hasta, inanabiliyor musunuz?
Aha, çok şaşırdım.
Kız biz bunun ilk şeyini yapmış mıyız?
Dur. Evet yaptı.
He.
Oo, zar zor.
Ha, tekrar oynayalım hadi. Hadi tekrar yapalım. Hadi. Ben nasıl yapacağımızı hatırlıyorum. Sen hatırlıyor musun?
Evet. Şunu senin üstüne atıyordum. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Sen beni sürekli trollemiştin bunda. Sonra sen buraya geliyordun.
<laughs> Onunla bir alakası yok, hayır.
Aa, heh, ne oldu be?
Hatırlamıyorsun, gel.
Evet.
Çık. İttir. Sola ittir.
Buraya.
Aha. İttir ittir. Benim üstümden de ittir. Orada kal. Git sola, biraz daha sola git. Ya küpün üstünde kal. Sola git biraz.
Ha, tamam.
Ha. Varoş ya.
Ha, böyle.
<laughs> Hadi.
Niye?
Hadi tekrar yap. Hadi. Hadi.
Hop, hop, hop.
Peki ya. Ya kız bu sefer iyi anlamışsın. Aa! Salak geri zekalı. Ya bir şey diyeceğim. Helal kız, bu sefer iyi anlamışsın dedim. Bak seni övdüm. Sen nasıl 2 dakikada şey yapabildin ya?
Aa, yapma. <laughs>
Gel buraya çıkacağım. Nasıl alacağız şeyi?
Doğru. Unuttum.
Ben anlamıyorum ki. Helal dediğim 2 dakika yaşamadı. Ay bu final benim mi?
Last part. Aa, burayı da oynayacaktık. Ben AFK kalmıştım, çıkmıştık.
Olabilir, sen bir çizsin.
<laughs> Aa, evet burasına gelmiştik. Sonra ben AFK kalmıştım.
Aa, arkadan beni ittirmen gerekecek full.
Ay evet. Ay. <laughs> Ben yapmıyorum.
Varoş. Ha, ittir beni. İttir beni.
Ama dur dediğinde dur. Durma demeden hareket etme, tamam mı?
Dur. Koş. Ve
Burada mıydı kapı?
ve Çok kolay bu.
Valla video 5 dakika olacak galiba.
Yukarı yukarı. Aa!
<laughs>
Yukarı çıkıyor bu. Salak.
Fark etmedim.
Ya biz burada 5 dakikada bitiririz videoyu ha.
<laughs> Düz düz olacak. <laughs>
Ama çok hızlı çıktı yukarı. Ben hafif böyle küçücük çıkmak istedim. Hayır hayır. <laughs> Aa, yapamayız. Aa. Aa.
Yapamayı inanmak başarmanın yarısıdır. O yüzden inan ve başaralım.
Gerizekalı inandıktan sonra yarısını yapamadın mı? Ne lüzumu var? Aa. İnanmak başarmanın yarısı diyor.
Yarısı insan bir şeyi başardığında yapabileceğine inanır.
Aha. Hı hı, gördüm. İnanıyordun değil mi?
<laughs>
Hadi inan şimdi de inan hadi. Hadi inan.
Şimdi ikimizin de inanması lazım ama.
Ben buraya hiç inanmıyorum.
Ha, inanmadım.
E.
İnanmayınca oldu. <laughs>
<laughs> O zaman ne diyoruz? İnanmamak başarmanın hepsidir. Dediğim mi? 5 dakika bile olmayacak video. <laughs> Dur.
2 dakikalık video. Aa, bu bizi arkamızdan takip ediyor.
Yapma ya. Hadi ben atladım öldüm. Sen neyine güvendin?
Atlayabileceğimi.
Tamam anlıyorum. <laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Lan açsaydın ya. Açan diye, açan diye bekliyorum.
<laughs> Ay bir dakika dur.
Hani geçmemiz için ikimizin de gelmesi lazım ya.
<laughs> Of çok iyi. Sen butona atladım sandın değil mi?
Bak ama <laughs> ilk butona basman lazım zaten. Yoksa ben ölürüm.
Öyle. <laughs> Of çok iyi ya.
Aa!
Bak.
Niye hep ben ölüyorum ya?
Bak. Reklam almamız lazım. Süreyi uzatmamız lazım.
<chuckles>
<laughs> Bu bilerek değildi.
Sponsor olan kimse olmadığı için video uzamıyor.
Bilerek değildi. <laughs>
Ben çözdüm.
Evet.
<chuckles>
Bak mesela şey derin. Derin ah ayağım takıldı. Ah.
Aa, Hint dizisi.
<laughs> Kulağına ayağım takıldı.
Ay perdeye dolandım.
<laughs> Ya dur şu bilgisayarı bir çamaşır suyuyla yıkayayım.
<chuckles>
Ah zıplamadım. <laughs> Geri zekalı.
Ah! <chuckles> Zaten ölecektim o yüzden atladım.
Of. Aa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs> Niye zıplamıyorsun?
Ben bir şey yapmadım.
Hayır benim karakter yaptı zıplamadı.
<chuckles>
Niye zıplamadı? Oyun bozuk. Oyun gerçekten bozuk.
<chuckles>
Zıplamıyor. Alo. Bir dakika. Bir dakika. Ben bilerek yapmıyorum bu sefer. Bir dakika.
Nasıl yani bilerek yapmıyor musun?
Ben gerçekten... Hayır. Gerçekten zıplamıyor.
Tamam o zaman sen bekle ben zıplayayım.
Yay. Bu sefer gerçekten var. Thank you.
You. Wow. Don't
<laughs>
Ya kocaman don't push yazıyor.
Hayır, yapmasam olmazdı.
Evladım kör müsün?
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Ay diyor ki thanks for playing sonra bize don't push'lu buton.
Yapmasam ölürdüm. Arkamdan, arkamdan ekranın sonu geliyor. Sonu, sonu.
Ay bekle o seni ittirsin bari ya.
Ha oldu. Birisi beni elledikten sonra öleceğime kendim ölürüm daha iyi.
Aa.
Gerçi ilki daha cazip geldi şu an. Ben niye ilkini yapmadım ki? Ah be. Zıplamıyor.
Ah.
Alo, alo, oyun bozuk. Alo.
Teşekkür edeceğinize bir oyun düzeltseydiniz.
Evet ya. Klavye bozuk.
Bak klavye de olabilir bak. Herkes-
Geliyor. Bak arkamdan geliyor.
Ay ne yapayım benim de elimden gelen bir şey yok ki o zaman senden.
Hızlı ol bak geliyor. Alo.
Ay hızlandırma falan mı var? Ben mi bilmiyorum.
Çifte bas koş.
Tabii canım. Minecraft'tayız zaten. Ay.
Gerizekalı. Ben de diyorum ben niye öldüm, bir yere basmadım.
<laughs>
<laughs> Ya Derin orada koskocaman don't push yazıyor. Don't push. Thank you for playing.
Ama sen
<laughs> Hani sen önden gidiyorsun ya, ben üstüne çıkıp atlayacağım ya.
ama senin boşluk tuşun bozuk.
Değil, belki değil ya. Belki var. <laughs> Gerizekalı.
Yok. Vallahi ben D'ye basmadım.
Belli senin de D tuşun bozuk. Evet, D tuşun bozuk senin de. Bırakıyorsun hala basmaya devam ediyor. Varoş, <laughs> varoş. Bak. Bak böyle yapamayız.
Ya İstemesek de uzuyor şu an.
Evet evet, şu an ben bitirmek istiyorum.
<laughs>
Hadi ya zıplasana. Niye bekliyorsun? Öyle şu kurtçağı öl tam olsun.
Yok ona bir kere öldüm bundan sonra.
<laughs>
Aa!
Sabri Bey ne yapıyorsunuz Sabri Bey? <laughs> Yani şu an bildiğin olay oraya gitti ya.
Almak istiyorum.
Of. Bak. Tek yapmamız gereken.
<laughs> Değil mi?
Aa, çıldıracağım.
<laughs>
Bak, zıpladım ya, gerçekten zıpladım ya.
Bizim boşluk tuşlarımız bozuk. Bozuk ondan.
Hayır, benim buraya gelince basamıyor. Senin diğer tarafa gidince basamıyor. Yapabiliriz.
Ben de inandım. Hadi. Aa!
Geri zekalı, kendi önüne bak.
Aa göremedim. Sana bakıyordum.
Kendi önüne bak.
<chuckles>
Bana niye bakıyorsun?
Aa, benim D tuşum da bozuk olabilir. Ben bir bırakmıştım.
Değil mi? Bana baktın.
Vallahi bırak.
Bana baktın orada, ben hissettim. Kendine bakmayı bıraktın, bana baktın.
Evet sana baktım.
Evet, fark ettim.
<chuckles>
Kendi önünüze bakarsınız hanımefendi. Ah kızım.
Beyefendi durun durun. Ay alarm çalıyor. Durduramıyorum.
Alo. Geri zekalı.
Aa! <chuckles>
<laughs> Kız alarma dokunacağım, alarmı elleyeceğim diye öldü.
Aa! Alarmı ellemeyeceğim.
Elledin ama susmuyor dedin. Elleyeyim susacak dedin. Aa.
Öyle bir şey mi dedim ben?
Öyle dedin. İnkar etme, inkar etme.
Aa!
Elimizde kanıtlar var. Emekli annenin kılığına girip emekli maaşını çekiyormuşsun. <laughs>
Gel buraya gel.
Don't push.
Bak don't push. Heh. Oh be şükür. <chuckles>
Emekli maaşını çektik.
Ah bitti. Başardık.
Congratulations. Online mode all level clear. Ay biliyoruz ya. Aa, biraz daha zor yapabilirdiniz ama.
Evet ya hiç zorlanmadık.
Yani Production Teko Park'mış.
Bayağı easy'ydi.
Teko Park'cığım bir daha yapma oyun. Hı, yapma. Çok kolay yapıyorsun.
Yok yapsın ya.
Leveller hiç
Kalbi kırılır, kalbi kırılır. Belki daha zorunu yapar.
yap. Daha da yeni bölümler getir bize ya.
<chuckles> Ama çok kısa olmuş yani hemen.
Yani hemen 2 günde bitirdik oyunu.
Tabii canım. Kesinlikle arda arda 5 gün 6 gün daha oynamadık.
Pico Park Cafe ne? Pico Park Cafe ne kız?
Aa, öyle Piko Piko Kafe <chuckles> diyor orada ama.
Ha o ne? O ne? Ne elliyorsun lan ekranı?
Bilmiyorum.
Ah. Alt taba nasıl girdim ben? Ben de ellerim.
Aa bitti.
Gittim.
Bitti valla.
Bitti.
<unintelligible>
Efendim Pico Park'ın son bölümü, final bölümüne hoş geldiniz. Bunu ilk başta demem gerekirdi ama şu an fark ediyorum.
Ya galiba.
<laughs> Biraz geç oldu ama neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra bir daha Pico Park bölümü yok lan. Yok. Heh.
Oyun çıkarırlarsa da mı yok?
<laughs> Ne?
Yeni oyun çıkarırlarsa da mı yok?
Ha, belki öyle olursa düşünebiliriz. Düşünülür. Ha. Onun dışında yok. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde diyeceğim. Pico Park'ın bir sonraki bölümü yok. Başka videoda görüşmek üzere. Yeni bölümü çıkarsa Pico Park'ın, onda da görüşürüz efendim. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.